Asrın felaketinde Antakya ilçesi Ekinciler Mahallesi'nde en çok ölüm Antiş Yapı tarafından inşa edilerek cennet bir köşe vaadiyle satılan Rönesans Rezidans'ta yaşanmıştı. iki yüz altmış dokuz vatandaşın hayatını kaybettiği ve on üç kişinin de yaralandığı iki yüz elli daireden oluşan rezidans deprem anında saniyeler içinde yerle bir olmuştu. Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı Deprem Soruşturma Bürosu tarafından başlatılan soruşturma geçtiğimiz aylarda tamamlanmış, hazırlanan iddianame Hatay üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilmişti. Rezidansla ilgili yargı süreci geçen yıl Nisan ayında başlamış ve ilk duruşma gerçekleştirilmişti. Davanın üçüncü duruşmasına da yirmi dört Ekim'de Hatay Adliyesi'nde görülmüştü. Rönesans Rezidans davasının dördüncü duruşması Hatay üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde başladı. Duruşmaya rezidansın tutuklu olarak yargılanan müteahhidi Mehmet Yaşar Coşkun, SEGBİS üzerinden tutuksuz yargılanan kontrol elemanı Önder Artun, tutuklu Yapı Denetim Şirketi yetkilisi Mehmet Haşim Eraslan, tutuklu Yapı Denetim Şirketi yetkilisi Bülent Seküçoğlu ve tutuksuz olarak yargılanan proje müdürü İ D, mevcut olarak tutuksuz olarak yargılanan Yapı Denetim Şirketi yetkilisi Ayhan Karan, SEGBİS üzerinden katıldı. Rönesans Rezidans'ta yakınlarını kaybeden vatandaşlar da katıldı. Rönesans Rezidans'ta ablasını ve yeğenini kaybeden Cemile İncili, bu kadar kişinin ölümüne sebebiyet verenlerin serbest kalmasını istemediklerini belirtti.
Artık bir karara bağlanıp gerekli cezayı almalarını bekliyoruz. Onun için buradayız. Abim Mehmet Şükrü İncili, halam Yıldız İncili. İkisinden de henüz herhangi bir haber alınamadı, bulunamadılar. İkisi de kayıp. Diğer bütün kayıplar gibi. Yani yaptığının cezasını çekiyor. İçeride daha uzun süre kalıp daha çok ceza çekmesini istiyoruz.
Merve Edis depremden bu yana abisiyle halasının hala kayıp olduğunu ifade etti.
Rönesans'ta ablam Mevde Yıldız İncili'yi ve yeğenim Mehmet Şükrü İncili'yi kaybettim. Dördüncü mahkememiz bu. Ee, Rönesans'ta dört yüze yakın kayıtlı ve kayıtsız olarak dört yüze yakın kişiyi kaybettik. Hani artık mahkemenin sonuçlanmasını, kasıtlı adam öldürmekten yargılanmasını istiyorum. Çünkü orada elli üç canımız halen bulunamadı. Bunların e, bir bedeli olmalı yaptıklarının ve örnek bir Rönesans davası yaşamak istiyorum. Kendileri bize cennetten bir köşe diye sattılar, reklam yaptılar. Biz de en ağır cezayı aldıklarını görmek istiyoruz. Bu kadar kişinin ölümüne sebebiyet vermesinin Serbest kalmalarını istemiyorum. En ağır cezayı almaları gerekiyor. Hepsi de. Kimi diyor imza atmadım, benim yetkim yok. Parayı aldıkları zaman attıkları imzaya cezayı da yesinler. Adaletten bunu istiyorum.